Gaura çantalarını toplar, gitmeye hazırlanır. Gaura vedalaşmaya gelmeyecek mi Vidya, nerede diye sorar. Gopi bütün gece uyanık olduğunu ve şimdi uyuduğunu söyler. Gaura eve ulaşır ve hizmetkarları onu içeri alır. Shravan hizmetçiden odasına biraz yiyecek göndermesini ister ve ayrılır. Gaura kasede kafur yakar. Poja yapmaya başlar. Yıllardır beklediği anın şimdi geldiğini, Kokila'nın tuzağa düştüğünü söyler. Vidya'yı tuzağa düşürmüştür ve Mehra'nın da tuzağa düşmesini umar. Gopi Mehra'yı durdurmaya çalışır. Kokila Gopi'den gitmesine izin vermesini ister. Mehra odasında herkesin Vidya için endişeli olduğunu, kendisi için olmadığını haykırır. Gopi Kokila'ya Mehra'ya karşı neden bu kadar sert olduğunu sorar. Kokila Mehra'nın defalarca hata yaptığını ve her zaman Gaura'ya zarar vermeye çalıştığını söyler. Kokila onun törene katılmaması gerektiğini söyler. Kokila kararının kesin olduğunu ekler. Gopi ona katılmaz. Gaura evindedir. Kendi canına kıyan kardeşi Karunesh'in küllerinin durduğu çanağa bakar. Ona Modilerin buraya geleceğini ve yaşadığı acıyı hissedeceğine söz verir. Arabaya binmeden önce Vidya Gopi'den Mehra'yı da yanına almasını ister. Gopi Kokila'ya bakar ve yapamayacaklarını söyler. Mehra pencereyi açar ve ailesinin ayrılışına bakar. Vidya onunla konuşmaya çalışır ama Mehra pencereyi kapatır. Tüm aile daha sonra arabaya biner ve Gaura'nın evine doğru yola çıkar. Kinjal, Daval ve Papu ile birlikte eve döner ve elektrik kesintisi olduğunu görerek bağırır. Daval'a Vidya'nın törenine katılmak için yeni sarıya ihtiyacı olduğunu söyler. Kinjal eski sarılarına bakar. Komşu ona hediye paketleri verir ve bunları Gopi'nin gönderdiğini söyler. Kinjal sarıları görünce sevinir. Modi ailesi Gaura'nın evine ulaşır. Burası bir saray gibidir. Kokila Gaura'ya evinin çok güzel olduğunu söyler ve kocasının nerede olduğunu sorar. Gaura gerilir. Eşiyle daha sonra tanışabileceğini söyler. Urmila da oradadır. Eve dikkatlice bakar. Gaura Kokila'ya Mehra'yı neden getirmediğini sorar. Kokila iyi olmadığını söyler. Gaura onu getirmemesinin iyi olduğunu, aksi takdirde töreni bozacağını söyler. Gopi rahatsız olur. Gaura sahneye çıkar ve Kokila'dan dans için ona katılmasını ister. Kokila yapamayacağını söyler. Kokila Gaura'nın ısrarına dayanamaz. Gaura disco şarkısı çalar. Kokila Vidya'nın babaannesi olduğu için disco şarkısına dans edemeyeceğini söyler. Gaura ısrar eder. Urmila yemek masasında gümüş kaşık görür ve çalar. Gaura'nın evinin saraydan daha lüks olduğunu düşünür ve her odayı kontrol etmeye başlar. Karunesh'in kül çanağının saklandığı odaya girmeye çalıştığı sırada hizmetçi onu durdurur. Urmila hizmetkarla tartışır. Gaura dans eder ve Kokila'yı itmeye başlar. Kokila sahneden düşmek üzereyken Ahem ve Gopi onun düştüğünü görür ve onu yakalarlar. Gopi iyi olup olmadığını sorar. Kokila iyi olduğunu söyler. Işıklar söner. Peçe takan bir kız orada durmaktadır. Herkes onun kim olduğunu merak eder. Kız peçeyi kaldırır. Bu Mera'dır. Mera dans etmeye başlar ve aileden özür diler. Gopi mutlu olur, ona sarılır, onunla dans etmeye başlar. Kokila Mera'ya onu burada görmekten mutlu olduğunu ve rahatladığını söyler. Gaura Mera'nın fikrinin değişmesinden şüphe eder. Jigar Pari'ye güzel göründüğünü söyler. Pari sahte övgülere ihtiyacı olmadığını söyler. Şarkı başlar. Tolu kadın kostümü giymiştir. Molu da ona eşlik eder, dans ederler.
Kokila Gaura'ya torunlarını mutlu görmekten memnun olduğunu ve kimsenin onların saadetine göz dikmesini istemediğini söyler. Gaura birilerinin saadetlerine çoktan göz diktiğini söyler. Kokila onun tuhaf yorumunu duyunca gerilir. Jigar ve Pari de dans ederler. Urmila da dans eder. Kinjal, Daval ve Papu gelirler ve Urmila'yı dans ederken görünce rahatsız olurlar. Kinjal sahneye çıkar ve Urmila ile dans etmeye başlar. Urmila'ya iyi dans etmesini, aksi takdirde misafirlerin üzerine yumurta ve domates atacağını söyler. Urmila Kinjal'ın maymun gibi dans ettiğini söyler. Kinjal onu sahneden iter ve dans etmeye başlar. Gaura Mehra'nın ağzını arkadan kapatır ve onu bir odaya götürür. Ona neden buraya geldiğini ve ne planladığını sorar. Kokila Gaura'ya telefon eder ve nerede olduğunu sorar. Gaura bir dakika içinde geleceğini söyler ama telefonu kapatmayı unutur. Mehra eğer onun herkese kendisiyle Vidya arasında bir sürtüşme oluşturmaya çalıştığını söylerse ne olacağını sorar. Kokila konuşmaları duyar ve oraya gelir. Gaura gerginleşir. Kokila cep telefonu kapatmadığını söyler. Kokila Mehra'nın şimdi ne yaptığını sorar. Gaura konuşmalarını duymuş olması gerektiğini söyler. Kokila çok gürültülü olduğunu, bu yüzden hiçbir şey anlamadığını söyler. Mehra Gaura'dan özür dilemeye geldiğini söyler. Kokila Gopi'ye Mehra'nın Gaura'dan özür dilediğini söyler. Gopi mutlu olur. Gopi gelinin ebeveyninin dansı olmadan törenin tamamlanamayacağını söyler ve Ahem'den onunla dans etmesini ister. Ahem tereddüt etse de kabul eder, dans ederler. Herkes alkışlar. Gaura Vidya'yı Shravan'la dans etmeye zorlar. Mehra onların dansını görünce kıskanır. Büyükanne öksürür. Gopi şoförden ilaç getirmesini isteyeceğini söyler. Şoföre telefon eder. Biri ona çarpar. Telefonu Karunesh'in küllerinin bulunduğu odaya düşer. Kapı kilitlidir. Telefonu almak için pencereden odaya girer. Telefonu bulur. Ama o sırada Karunesh'in çelenkle süslü resmini görür. Hizmetkar yanına gelip neden buraya girdiğini sorar. Cep telefonunun buraya düştüğünü ve ışıkları açmasını ister. Hizmetkar odada elektrik bağlantısı olmadığını söyler. Gopi fotoğrafı göstererek bunun kimin resmi olduğunu sorar. Hizmetçi Karunesh'in resmi olduğunu söyler. Gopi bunu duyunca şoke olur. Ahem ve Kokila'ya Karunesh'in öldüğünü ve Gaura'nın onlara yalan söylediğini söyler. Gaura kabul etmez. Gopi olanları anlatır. Odaya giderler. Gopi resmi göstermek ister ama resim değişmiştir. Başka birisinin resmi vardır. Gopi çok şaşırır. Daram bunun babasının fotoğrafı olduğunu söyler. Gopi Karunesh'in resmini gerçekten gördüğünü söyler. Daram'la tartışır. Kokila da Gopi'ye kızar. Evlilik bozulmak üzeredir. Kokila Gopi'den Gaura ve Daram'dan özür dilemesini ister. Şaravan Gopi'nin özür dilemesine mani olur. Özür dilemesine gerek olmadığını, artık bir aile olacaklarını ve onların onurunun kendi onuru olacağını söyler. Devamı Masum üç yüz elli üçüncü bölüm özetinde. Görüşmek üzere.